Evet, az önce bahsettiğim cihaz bu. Çocuklarımızın akciğerleri kapandığı zaman nefes alabilmeleri için trak açılıp ventilatör cihazına bağlanıyorlar.
Vicdansızlar sosyal medyada S M A hastalığı bulunan çocuklarının fotoğraflarına kendi I B A N'larını koyup yardım toplamaya çalıştı. S M A aileleri duruma tepki gösterip şikayette bulundu. Antalya S M A ve Genetik Hastalıklarla Mücadele Derneği Başkanı Kamile Kurt, bu çocukların aldığı nefese göz dikmek vicdansızlıktan da öte dedi.
yirmi iki yaşında kızımı S M A'dan kaybettim. O gün bugündür de tüm çocukları onun emaneti olarak e, bağrıma bastım, devam ediyorum. Defalarca e, şikayette de bulunduk. E, çocukların, vefat eden çocuklarımızın resimleri alınıp e, I B A N'ları, kendi I B A N'larını altına koyup sosyal medyada, e, genellikle Instagram'da para topladıklarını defalarca şahit olduk. Şu anda mesela e, yardım toplanan çocuklarımızın da e, I B A N'ları alınıp paylaşılıyor ama kendi I B A N'ları koyularak alta ve bu da e, halk arasında S M A'nın e, bilinerek yapıldığı zannediliyor ama bundan ailenin kesinlikle haberi yok. E, aile bize ulaşıyor. Biz gerekli yerlere şikayette de bulunuyoruz. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. E, valilik izinli I B A N'larımız e, var. Valilik izinli I B A N'lar dışında hiçbir I B A N'a e, para yardımı yapılması e, uygun değil. I B A N'ları valilik sitesine girdikleri zaman zaten çocukların sayfalarında valilik e, izinlerini sorgula butonu var. Oraya bastıkları zaman otomatikman hangi valilikten almış izni e, o çıkmakta. Mutlaka bunu yapsınlar. Her I B A N'a para göndermesinler. E, hem çocuklarımızın e, rızıklarına giriyorlar hem S M A'yı yanlış e, frekans ediyorlar. Maalesef ki yanlış anlatıyorlar. O yüzden e, bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Maalesef ki art niyetli insanlar çok fazla. E, Aybars'ımız evet, e, çok şükür ki kampanyası tamamlandı. Şu anda Dubai'de tedavi olmakta. E, ama son bir aydır Aybars'ın haberi olmadan Aybars tedavi oluyor Dubai'de ama burada e, bir bay, e, bayan zannedersem, çünkü bayan resimleri var profilde. E, Aybars adına para topluyor. Ne ailenin haberi var ne bizlerin haberi var. Bize de geldi. CİMER'e şikayette bulunuldu. Bilişim suçlara şikayette bulunuldu. Ama e, bunun daha iyi bir şekilde kontrol edilip e, üzerine düşülmesi gerekiyor. Çünkü bir tane değil, e, bir yıl önce kaybettiğimiz Urfa'da bir bebeğimiz vardı, Azra bebek. Bundan on beş gün önce de Azra'nın üzerine para toplanıyordu. Burada yaşayan Arife bebeğimiz var. Hatta üç tane e, davası oldu. E, o da şikayet etti, aile peşini bırakmadı. Maalesef ki bu art niyetli insanlarla aileler e, savaşmakta ama biz yetersiz kalıyoruz. Devletimizin bu işe el atması gerekiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. İnsanlar bir dakika empati e, kursunlar.
Bu çocuklar nefes alamayan çocuklar, makinalarla nefes alan çocuklar. Bu çocukların aldığı nefese göz dikmek e, neyle tabir edilirse insan diyemiyorum ben. Bu kişilere vicdansız da diyemiyorum. Çünkü bu vicdansızlıktan da öte resmen çocukların nefesine göz dikiyorlar. Tedavi olamıyor. Bu sefer üç ay sonra diyelim ki bir yerde karşılaşıyor. Aa diyor, çift IBAN paylaştınız. Çocuğa olan güven de sarsılıyor. Halbuki ne ailenin ne çocuğun bundan haberi yok. E, şikayet ediyoruz. Onlar da tabii ki uzun süre e, yanıtlanmadığı için sayfaları ancak kapattırabiliyoruz. Sonra bir başka sayfa açıp tekrar başka bir isimle yine devam ediyorlar. Bitmiyorlar yani. Akdeniz Üniversitesi'nde bir tane çocuğumuz yatıyor. Bir puls oksimetre ve oksijen konsantresi olmadığı için üç aydır e, maalesef ki hastaneden çıkamıyor. Bu çocuk için gelmiştim zaten buraya da. Bu cihazlar çok pahalı. Solunum cihazı var mesela, yüz bin liranın üzerine çıktı. Öksürtme cihazları var, yüz bin liranın üzerine çıktı. Ve bunlar bu çocuklar için aldıkları nefes, onlar olmazsa nefes alamıyorlar. Bu cihazların daha uygun bir şekilde çocuklara temin edilmesi gerekmekte.